Selam. Şu muhteşem gün batımı ile birlikte ilerleyelim istiyorum. Deniz kızını da göstereyim. Tam şu kayanın üstünde hoş bir heykel var. Deniz kızını arkamıza alarak yürüyelim. Bugünkü konumuz direnç. Aslında tam direnç gösterdiğimiz şeyin bize gereken şey olduğunu fark ettiğimizde yaşam dönüşüyor. Bunu egzersizler üzerinden giderek örneklendireceğim. Öğrenciler sürekli konuşan bir zihin halindeyse genelde hareketli egzersizleri yapmak istiyorlar ve daha yin olan, yani daha duran meditatif çalışmalardan uzak duruyorlar ve onlara karşı çok büyük bir direnç sergiliyorlar. Aslında tam da ihtiyaçları olan o yin çalışmalar oluyor. Lütfen dene. Benim yolculuğum Qigong'la, o aşkla buluştuğum an dönüştü. Ve burada geleneksel Qigong'da çok fazla teknik öğrenerek yol aldım. Bazı çalışmalar o kadar durağandı ki inanılmaz bir direnç oluşuyordu. Yapmak istemiyordum. İçimde bir şey hareket etmek istiyordu. Hepimiz bir kere yapayım, iyileşeyim, geçsin bitsin. Böyle sihirli değnek bana değsin ve orası iyileşsin, şifalansın, dönüşsün istiyoruz. Yapma becerisi, derinleşme istikrarlı bir çalışmayla mümkün. Her gün bir dakika bile olsa bunu ayırdığımız bir halle mümkün. Yaptıkça ve derinleştikçe içeriği, gözlerimi kapatıp içeriye bakma alışkanlığı edinmeye başladım ve bunlar meditatif çalışmalarla, yani daha durağan çalışmalarla mümkün. Ee, ve bu yolda Qigong oturumları deriz. Ee, Batı zihninin anlaması için daha çok meditatif çalışmalar diyoruz bunlara. Meditasyonun önceki halleri aslında içeriye odaklandığımız çalışmalar. Bunu geleneksel Qigong'da da Zhineng Qigong diye daha sağaltılmış bir Qigong türünde de deneyimledim. Lütfen birlikte eğer deneyimlemek istiyorsan yorumlara evet diye yaz ve birlikte bu meditatif çalışmayı ister canlı yayında ister size hazırlayıp paylaştığım videoyla göstereyim. Birlikte deneyimleyen olalım. Yorumları bekliyorum.